Selamlar herkese. Smite Rehber serimizin bu bölümünde Persephone var. Yunan mitinden yetenek gücü tanrısı olan Persephone, hasar, dürtme ve sustain bakımından güçlü. Oynaması biraz zor yalnız. Çünkü yeteneklerini düzgün kullanmamız gerekiyor. Yani diğer büyücülere göre, hatta diğer tanrılara göre daha iyi bir pozisyon almamız gerekiyor savaş içinde. Pasifi nar taneleri. Hasat bitkileri solduğunda nar taneleri kazanıyor. Bu hasat bitkisi dediğimiz şeyler ne? Mesela birinci yeteneğimizi atıyoruz. Şurada bir kuru kafa bırakıyor. Birazdan bir filize dönüşüyor. O da çiçeğe dönüşecek mesela. Bunu böyle patlattığımızda veya yüz yirmi saniye sonra kendi kendine solduğunda bir tane nar tanesi yükü kazanıyoruz. Veya ikinci yeteneğimizi attığımızda da yine bu çıkıyor. Bunu da yine patlattığımızda veya kendi kendine solduğunda bir yük daha kazanıyoruz. yirmi beşe kadar biriktirebilirsek bu yükleri bir sonraki ölüşümüzde tekrardan diriliyoruz olduğumuz yerde hemen. Ve sekiz saniye boyunca manamız gitmeden savaşabiliyoruz. Yeteneklerimizi vesaire kullanabiliyoruz. Ama yüzde altmış daha az hasar veriyoruz bu durumda. Dirilmek istemezseniz de hemen iptal edebiliyorsunuz o sırada. Eğer nar tanelerimizin sayısı yirmi beşin üstündeyse base'e gittiğimizde, üste döndüğümüzde gördüğünüz gibi dört tanesini satarak yirmi beşe düşürdük. yüz tane nar tanesi biriktirebiliyoruz en fazla ve üstümüze döndüğümüzde otomatik olarak kendisi satıyor bu nar tanelerinin fazla olanlarını. yirmi beşe kadar düşürüyor yani. Yeniden dirilmeyi de şöyle göstereyim isterseniz. Mesela Ra şu an bizi öldürüyor.
I am not not The underworld opens.
Öldürdü ve hemen bir zombi bizi böyle kaldırdı. Bütün yeteneklerimizi böyle kullanabiliyoruz gördüğünüz gibi.
Breath, drag them into the Hades.
altı saniye boyunca hepsini kullanabildim. Sonuçta da öldü.
I see you.
Birinci yeteneğimiz kemik hücumu. Şöyle bir menzili var. Önümüzde ince bir dikdörtgen, onun önünde de geniş bir dikdörtgen alan var. Şu ince dikdörtgen kadar zombi atıyoruz ve zombi patlayıp kemiklerini o ilerideki geniş dikdörtgene doğru fırlatıyor. Böylelikle uzağa doğru bir hasar bırakabiliyoruz. Şöyle boşluğa bir atayım isterseniz.
Topple!
Gördüğünüz gibi burada patladı. Şuraya kadar hasar verebildik. Burada da bir tane hasat şeyi oluşturdu. Kuru kafa bıraktı. O da böyle filize dönüştü. Bu da birazdan çiçeklenecek. Bunları da birazdan anlatacağım ikinci yetenekte. Gördüğünüz gibi bir hayli uzun bir menzili var bunun. Böyle atarak yakından veya şöyle uzaktan fazlasıyla hasar verebilirsiniz.
The underworld opens.
Güzel bir dürtme yeteneğidir. İkinci yeteneğimiz hasat. Belirlenen bir alana kafatası yerleştiriyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi buna bir kere düz vuruş yaptığımızda kafatası patlıyor ve bize can veriyor.
My sapling.
Tekrar göstereyim daha uzağa atıp. Şöyle can kazanıyoruz. altı tane kafatası saklayabiliyoruz. Mesela şu Persephone'un üstünde nar resminin yanında altı yazıyor gördüğünüz gibi. Oradan da zaten anlayacağınız üzere altı tane kafatası saklayabiliyoruz. Üst üste atabiliyoruz vesaire. Eğer bu kafatasını direkt patlatmazsak düz vuruşumuzla bir süre sonra iki buçuk saniye sonra böyle bir filize dönüşüyor. Bu filize de şöyle bir düz vuruş atarsak eğer o etrafına hasar veriyor ve rakipleri yavaşlatıyor. Bunu mesela Odin üzerinde göstereyim şimdi.
Gördüğünüz gibi hasar verip yavaşlattı. on altı saniye sonra ise bu filiz kuru kafadan filize geçmişti. Şimdi de bu filiz büyüyüp çiçekleniyor. Şöyle kolu bacağı çıkıyor. Bunu da düz vuruşla etkinleştirdiğimizde rakiplerine, yanında en yakın hangi rakip varsa ona doğru atılıyor. Onu, onu kovalamaya başlıyor ve hasar veriyor patlayıp. Hasat yeteneğimiz böyle patlattığımızda bize bir nar tanesi yükü veriyor. Aynı zamanda patlatmamıza gerek de yok. Böyle attıktan sonra yüz yirmi saniye sonra kendi kendine soluyor ve yine bir nar tanesi yükü kazanıyoruz. Üst üste bunları böyle koyarsanız, yani bir mayın gibi döşerseniz buraya, bunları böyle patlatıp bir vuruşta rakibi fazlasıyla hasar verebiliyorsunuz tabii ki, ama hepsinden yüzde yüz hasar almıyor rakip.
My garden grows.
Mesela şöyle göstereyim. Odin'e filiz hasarı verelim. yüz doksan beş vurduk. üç tane koyalım. Şimdi hasarlara dikkat edin. Orada yazan hasarlara dikkat edin. üç tane filiz koydum. Odin'e aynı anda üç hasar da vereceğim. Gördüğünüz gibi biri yüz doksan beş vurdu, biri yüz yetmiş küsür vurdu, diğeri yüz on yedi vurdu. Yani bir iki iki buçuk saniye aralığında bu hasat yeteneklerimizle hasar verdiğiniz rakipler az hasar almaya başlıyor gittikçe. Bu da şöyle azaltılmış hasar yazıyor burada gördüğünüz gibi yüzde kırk, yüzde altmış dört ve yüzde yetmiş sekiz olarak. İlk çiçekten sonraki yüzde kırk azaltılmış olarak hasar veriyor. Diğeri yüzde altmış dört, diğeri de yetmiş sekiz ve ondan sonrakilerde yine hep yüzde yetmiş sekiz hasar azaltımı olarak vuruyor. Yani buraya tamam çok koyuyoruz.
My saplings.
Hasarımızı çok vermek istiyoruz.
Hmm.
Eyvallah ama
My saplings. My garden grows.
hepsi yüzde yüz hasarını vermiyor tabii ki de. Yani öyle olsaydı bayağı bozuk olabilirdi bu çar. O yüzden böyle bir hasar azaltımı yapmışlar. Üçüncü yeteneğimiz bereket. Şöyle bastığımda ileri veya geriye atılabiliyorum. Bunu nasıl seçiyoruz? Mesela ileri doğru işte yürüyorum veya dursam da olur. İleriye doğru ok parlamış. Ona basıyorum ve atılıyorum. Yani mouse'un tuşuna tıklayıp atılıyorum. Veya geriye doğru yürürken veya hemen şöyle geriye yürüyüp vurduğumda, yani mouse'un tuşuna tıkladığımda geriye doğru atılmış oluyorum.
To full.
Bu kadar basit. Bu yetenek sadece kaçma veya kovalama yeteneği değil tabii ki. Şöyle özellikleri de var. Mesela ben buraya bir tane hasat attım. Şimdi bu kuru kafa filize dönüşecek. Ondan sonra da çiçeğe dönüşüyor ya. Filize dönüştükten sonra ben burada üçüncü yeteneğimi aktifleştirirsem direkt çiçeğe dönüşüyor ve rakibi kovalamaya başlıyor. Yani bu sıçrarken ilk baştaki şu başlangıç alanınızda bir alan oluşturuyorsunuz. Oraya koyduğunuz bu hasat bitkileri direkt bir üst seviyeye çıkıyor. Gördüğünüz gibi normalde attığımda daha demin kuru kafa olması lazımdı ama direkt filizlenmiş. Mesela ben buradan böyle atıldım. Buraya bunu attım. Kuru kafa olması lazım ama filizlendi.
My garden grows.
Buraya atıyorum. Kuru kafa. Veya şöyle de gösterelim. Mesela bu kuru kafaları buraya attık. Bunlar filizleniyor şu an. Bunlar filizlendi. Bunların üstünde üçüncü yeteneğimi kullanıyorum. Hepsi çiçeğe dönüşüp rakibi kovalamaya başlıyor. Yani bunları değişik değişik akıl oyunlarıyla kendinizce bir şeyler bularak uygulayabilirsiniz. Böylelikle Persephone'u daha iyi kullanabilirsiniz.
My sapling.
Mesela bunları bir yere dizdiniz, rakibin görmediği bir yere. Kaçıyorsunuz. Rakip arkanızda sizi kovalıyor. Yemliyorsunuz yani onu. Tuzağa düşürmeye çalışıyorsunuz. Bunlar da işte çalının içinde diyelim. Buradan kaçarken bir kaçıyorsunuz, hemen arkanızdaki rakibe atılıyor bunlar.
Till we fall.
Böylelikle bir hayli hasar çıkarmış oluyorsunuz. Bu da Persephone'un eğlenceli oynanış tarzlarından biriydi. Tabi bu yeteneğin bir de şöyle bir durumu var. Ya siz bunu defansif olarak kullanacaksınız ya da ben her şeyimi vereyim kardeşim, ofansif olarak oynayayım, bu adamı keseyim veya sakat bırakayım, kendi kendime yürüyerek çıkarım sonra diyeceksiniz. Yani buna da karar vermeniz gerekiyor. Bu da zor bir karar bazı durumlarda. O yüzden dikkat edin yani. Ofansif oynayacağım diye şöyle şöyle şey yapıp adamın içine girip burada rakibin kucağına atlamayın. Sonra çıkamayabilirsiniz. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz Ölüm Pençesi. Birçoğunuzun bildiği bir ulti bu aslında. Takım savaşlarında özellikle çok güçlü bir ulti bence. Atarken biraz uzun bir süresi var ama çok etkili. Şöyle bir menzili var. Bu menzil boyunca ileriye doğru bir bitki atıyor. Bu bitki dokunduğu ilk rakip tanrıya veya duvara yapışıyor. Dokunduğu ilk rakip tanrıya da bu arada hasarını veriyor tabii ki. Yakalanan rakipler bitki tarafından bağlanıyor, sakatlanıyorlar. Yani kaçma yeteneklerini kullanamıyorlar. Aynı zamanda yere çakılıyorlar ve saldırı hızları yüzde on beş azalıyor. Duvara attığımızda veya birini yakaladıktan sonra bu bitki dallar çıkarmaya başlıyor ve etrafındaki diğer rakipleri arıyor. Onları da bağlamaya çalışıyor. Sonradan bağladığı rakiplere de ilk hasar kadar değil daha az hasar veriyor. Zaten burada şöyle göstereyim size. Hasar son seviyede dört yüz elli beşmiş bu. Direkt bitkiyi birisinin üstüne attığımızda ona verilen hasar. Bir de dal hasarı var. Bu da diğer rakiplere etki ettiği hasar. Diğer tanrılar da yine dediğim gibi bağlanıyorlar bitki tarafından ve onlar da sakatlanıyor. Bu bitkiyi rakip beş tane düz vuruş ile yok edebiliyor ve bütün etkiler böylelikle gitmiş oluyor. Ayrıca eğer bitkiye beş düz vuruş atmadılarsa da beş saniyelik bir hayatta kalma süresi var bitkinin. beş saniye sonra kendiliğinden yok oluyor. Dediğim gibi bu yetenek, bu ulti takım savaşlarında bir büyücü için gerçekten güzel bir ulti. Gerçi teke tek de gayet güzel bir ulti. Şöyle göstereyim çok uzatmadan.
None will flee my grasp.
Mesela şu Odin'i atıyorum. Gördüğünüz gibi geniş bir alanda diğerlerini de tuttu. Böyle rakibi bağlıyor. Rakip o alandan kaçamıyor. Bir de şurada hareket eden rakibe karşı yapalım.
Bramble, drive them into the
Şöyle nişanı en son ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Oynatabilirsiniz mouse'u vesaire. Yetenekleriniz çok iyi dürtme yetenekleri olduğu için erken oyunda çok baskılı oynamanız gerekiyor. Yani aldığınız, kullandığınız karakterlerin potansiyelini bilmeniz lazım. Ona göre oynamanız lazım. Mesela birinci yeteneğin şu uzaklığına bakın. Hani bununla rakibi bayağı dürtüp onu oyundan bezdirebilirsiniz. Sonra çıkan bu kuru kafayla da işte vurabilirsiniz, hasar verebilirsiniz. Aynı zamanda ikinci yeteneklerinizle de bir şeyler yapabilirsiniz güzel bir şekilde.
Bir tane de kaçma yeteneğiniz var tabi. Zor zamanlarınızda yine erken oyunda bununla da kaçabilirsiniz. Ardından hatta bunu da koyabilirsiniz vesaire. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz hatta. Mesela ormandan birileri gelebilir.
My sapling.
İlla bunu adamın üstüne atmanıza gerek yok. Şurada böyle iki üç tane biriktirirsiniz. Bunun yanında, bunların yanında savaşırsınız karşıdaki rakiple. Yine birinci yeteneğinizle falan dürtün tabi. Eğer ormandan biri geliyorsa bunlar şu an ikinci seviyede gördüğünüz gibi. Üçüncü yeteneğinizle geriye doğru şöyle kaçıp bunları da direkt ayaklandırıp ormandan size gelen düşmanınızı veya koridordaki düşmanınızı güzel bir şekilde yemlemiş olursunuz. Onlara fazlasıyla hasar vermiş olursunuz. Ultiniz açılır açılmaz da eğer rakibi öldürebileceğinize inanıyorsanız, hasarınızın yetebileceğine inanıyorsanız direkt ultinizi kullanıp rakibi öldürmeye çalışın. Yani ultinizin daha erken, rakibe göre daha erken açılması için uğraşın. Bunun sonucunda da direkt ulti ile rakibi öldürün. Erken oyunda alınan bir kill oyun kazandırır çünkü. Kartopu etkisi yapacağı için. Ultinizi takım savaşlarının başlarında atmanız daha iyi olabilir. Tabi boşu boşuna da atmamaya çalışın ama bekletmeyin de ultinizi. Yani takım savaşlarında rakip takımın oyuncuları birbirinden iyice dağılmadan böyle herkes yan yanayken bunu böyle atın ve herkesi, bütün rakibi böyle birbirine bağlayın. Ayrıca tabii videonun başında da dedim, pozisyon almak bu karakterde Persephone'da çok önemli. Yani bunlarla rakibe vuracağım diye böyle garip garip pozisyonlarda kalmayın. Tankınızın arkasında kalın. Destek karakterlerinizin arkasında kalın, yanında kalın. Yani çok ileride kalmayın. Büyücüsünüz. Büyücü ileride önde durarak oynanmaz bildiğiniz üzere. Benim Persephone'la ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlattıklarım işinize yarar. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.